Yapamayız. Bunlar da bizim için bir veri. Biz hep içeriden yaptığımız değişikliklerle elimizi güçlendirmeye çalışırken dışarıdan içeriye girenlerden çok katkı almıyoruz. 13-14 kişiyle oynuyoruz. Bu da ne oluyor? Yükün belli insanlara ve oyuncu grubuna binmesine sebep oluyor. Bu yük de zaman zaman düşüşlere neden oluyor. O yüzden önümüzdeki müsabakalarda en az kayıpla atlatıp devreye daha içeriden dışarıya elimizi daha güçlendirecek kişileri katarak istediğimiz, hedeflediğimiz yere varmak istiyoruz.
Hocam son haftalarda son 20 dakikada takımın tempo düşüyor. Yani bunu neye bağlıyorsunuz?
Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, yani sizler de görüyorsunuz ki yükü eşit şekilde dağıtamıyoruz. Yükü eşit şekilde dağıtsak bu problemle karşı karşıya kalmayız. Ama yük hep bir yerlere biniyor. Ne oluyor bu? 12 kişi, 13 kişi. Bu yükü 13, 14, 15 ve 16, 17'ye dağıtamıyorsunuz. Dağıtamayınca yıpranmalar oluyor. Yani bu yıpranmalar sonuçta fiziksel yıpranmalar meydana geliyor. İnsan bunlar da sonuçta. Ama yine de baktığınız zaman oyunun genelinde hep oynamaya çalışan bir takım bu kadar da pozisyon kaçırınca bu durumda meydana geliyor.
Şeye bağlayan hocam, bir de kadroya baktığımız zaman 29 kişilik bir kadro var elimizde.
Evet.
Ama siz az önce söz ettiğiniz gibi 14-15 kişiye yayamıyoruz diyor.
Evet, evet.
Neden yayamıyoruz? Yayma konusunda sıkıntımız neler?
Hayır, sıkıntı derken artık içeriden Hayır, hazır değil diye bir şey yok.
Yani niye hazır değiller?
Hazır ama kendisini hazır tutacak ve çözüm üreteceğiz. Yani orada biz çözüm üretmek zorundayız. Şans geldi, zaman bulduk. O zamanı iyi değerlendirmek gerekiyor.
Hocam hala 6 puan fark var. Hala avantajlı durumdayız. Bu nasıl gördünüz, neler söyleyeceksiniz?
Ya bir kere onlara çok teşekkür ediyoruz. Müthiş bir coşkuları var, müthiş bir destekleri var. Onlarla beraber yürüyoruz zaten. Hep birlikte sizler, onlar hep beraber yürüyeceğiz. Ama şunu şey yapalım. Yani herhangi bir bizi olumsuzluğa itmesin bu durum. Çünkü bizim takımımız gerçekten iyi bir oyunculardan oluşuyor ve inanın bu ligde ben ilk defa gördüm. Biz oynuyoruz. Oynayarak kaybetmeye veya kazanmaya çalışıyoruz. Hiçbir zaman felsefeden vazgeçmiyoruz. Biz o yüzden hem gelen seyircilerimize seyir zevki yüksek oyunlar oynatıp göstermek, onları zevklendirmek istiyoruz. Hem de hedeflediğimiz yere hep birlikte inanın başaracağız yani. Gideceğiz.
Hocam son sorum. İlk yarıda Batman Petrolspor kaç puanla ilk yarıyı bitirmeyi hedefliyor?
Şimdi ben onları Onlara çok girmem, bilmem ama benimki adım adım, maç maç bakıyoruz. O yüzden her maç bizim için çok önemli ve bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi sizler Kütahya'dan, Arnavutköy'den veya Hendek'ten korkmayın. Böyle müsabakalar çok tehlikeli ve tehdit eden müsabakalar. Çünkü rakibin kaybedecek hiçbir şeysi yok. Kaybedecek olan biziz. Yani o yüzden ama çocuklarımız ellerinden geleni en iyi şekilde yaptı. Bu çocuklara hep birlikte sahip çıkacağız ve hep beraber başaracağız. Kentimizi istediği yere getireceğiz. Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Hepimiz hep birlikte.